Evet arkadaşlar, bugün birlikte <coughs> My ASMR Painting videosunu çekeceğiz. Yani benim ASMR tablom. O zaman hadi geçelim. Ama videoya geçmeden önce benim bu tatlı... Dur, ne yapıyorsun kahve? Kahve. Kahve o yiyecek değil. Ve benim tatlı köpeğimi sevdiyseniz abone olmayı. Bana bakar mısın Koreli adam? Bak. Bak bana ne? <laughs> Bu köpeğimi sevdiyseniz, yani kahve adı kahverengi çünkü. Koreli köpeğimi sevdiyseniz like atıp abone olmayı ve yorumlara iyi şeyler yazmayı unutmayın. Ve video başlasın. Evet arkadaşlar, yanımızda bir kişi misafir var. Zıpır sus. ASMR çekeceğim. Ben bir kere susmayı bilmem. Git başka kişiyi çağırsaydın. Bana ne lan? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne başka kişiyi çağırsaydın? Git zıpır ya. Bana ne gidiyorum ya. Vallahi delireceğim ben. Zıpır ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun zıpır? Ne bileyim ya, ne yaptın? Teyze, birazcık susar mısın? Çok önemli bir şey seçeceğim. Seni burada misafir olarak şey yaptım. Oh, ben kurban oldum sana. Tabii ki de susarım. Ben o çocuk gibi yapmam hiç bak. Şöyle geçeyim hem de sen normal çek. Ay, teşekkür ederim. Evet, şimdi çok sessiz olmam lazım. ASMR videomuz başlıyor. Evet. Kızım hele bu neydi? Teyze. Aa, unutmuşum. Tamam, özür dilerim.
Öyle kızım, çok güzel yapmışsın. Vallahi çok güzel yapmışsın. Neyse. Ben gidiyorum vallahi, ben tutamıyorum. Tutamıyorum. Bye bye. Bye bye. Videomuzu izlediğiniz için ve videomuzu izlediğiniz için ve şaka yaptım ya, ben niye yaptım? Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Ve tabii ki de özür dilerim. Bay bay.